Mimar Sinan'ın yarattığı zamansız mimari anlayışın izinde hummalı bir restorasyon çalışmasının ardından açılan Kılıç Ali Paşa Hamamı'ndayız. Sizlerle birlikte tarihin tozlu sayfalarını aralayacağız. Haydi başlayalım. Kılıç Ali Paşa Hamamı, Tophane'deki Leventlere hizmet vermesi amacıyla denizlerin fatihi olarak tanınan Kılıç Ali tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmış. Mimari açıdan gün ışığını içine davet eden yapının Mimar Sinan'ın izlerini taşıdığını ilk bakışta anlamak mümkün. Işığı geçiren fil gözleriyle bezeli kubbelerin yanında bulunan on dört metre genişliğinde ve on yedi metre yüksekliğindeki görkemli ana kubbe, İstanbul'un ikinci en büyük hamam kubbesi olma özelliğini taşıyor. İçeri girildiğinde ise bu kubbenin altında yapının güzelliğine bir kez daha şahit olunuyor. Büyük Usta'nın son eserlerinden olan hamam, bin beş yüz yetmiş sekiz bin beş yüz seksen üç tarihleri arasında inşa edilmiş. Bu yapının iç detayları kadar dışarıdan görülen silüeti de oldukça etkileyici. Günümüze harap durumda ulaşan Kılıç Ali Paşa Hamamı'nın renovasyonu iki bin on iki yılında tamamlanmış. Hamamın dış duvarlarında değişime uğramış bölümler orijinal hale getirilmiş. Ahşap asma kat ve sedirler sayesinde binanın bezemeleri ve kubbesinin ihtişamı ortaya çıkarılmış. Alt katta kapatılmış olan pencereler açılmış. Külhan ve su depoları yeniden kullanılır hale getirilmiş. Sıcaklık ve ılıklık kubbelerinde kullanılan fil gözü camlar özel yöntemlerle üflenerek tasarlanmış. Bilinen tüm eski detaylar aslına uygun biçimde aynı el işçiliğiyle yeniden yapılırken aslı bilinmeyen detaylarsa eskiyle yarışmayan bir estetikle yalın ve çağdaş fonksiyonlarla yeniden tasarlanmış. Yapıya yeniden Mimar Sinan devri özellikleri kazandırılırken aynı zamanda günümüzün ihtiyaçlarına uygun düzenlemeler yapılmış ve titizlikle sürdürülen çalışmaların sonucu olarak Kılıç Ali Paşa Hamamı'nın kapıları dünyanın dört bir yanından konuklarını ağırlamaya hazır.
Kılıç Ali Paşa Hamamı eski ruhu ve yeni yüzüyle şimdi konuklarına zamanı durduracak bir deneyim yaşatıyor. Kişisel uygulamaların yanında toplu ziyaretler, gelin hamamı, damat hamamı, kırk hamam gibi farklı konseptler için buradan randevu alınabiliyor. Biraz da lezzet arayan konukları ise dinlenme bölümünde şerbet, limonata, soğuk sıcak içecekler, tatlı tuzlu atıştırmalık lezzetler içeren menüsüyle çok şık bir kafe bekliyor. Mimar Sinan'ın dehasını takip etmek, tarihi yapıda eşsiz bir deneyim yaşamak isterseniz tek yapmanız gereken Kılıç Ali Paşa Hamamı'nı ziyaret etmek. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.